Sayın Başkanım, e, Sayın S T K başkanları, çok miktarda başkan var. Eski başkanlar, eski yönetim kurulu üyeleri, e, Türk sanayisinin değerli temsilcileri, hepinize saygıyla selamlıyorum. Ben birkaç kelime konuşacağım. Birkaç kelimeyle Türkiye'ye bakacağım. Türkiye'ye sanayi penceresinden bakacağım. iki bin on dört ihracat rakamlarına göre Türkiye yüzde doksan dört sanayi ürünü ihracat ediyor. yüzde doksan dört sanayi ürünü ihraç eden bir ülke sanayileşmiş bir ülkedir. Türkiye sanayileşmiş bir ülkedir. Bununla beraber kilogram ihracat değerimiz bir nokta altı dolar. Düşük. İhrac, ithalatın içindeki aramalı ithalatımız yüzde yetmiş sekiz. Yani ihracatımız da ithalata bağlı. Bu problemi çözmemiz gerekiyor. Plastik sanayi özeline baktığımız zaman çok önemli bir sektör Türkiye için. iki yüz elli bin diyor başkanımız. iki yüz elli bin çalışan var bu sektörde. Ee, ihracatı ithalatından fazla olan sektörlerden bir tanesi. Ama ihraç ettiğimiz ürünün kilogramı üç nokta altı dolar, bendeki veriler. İthal ettiğimiz ürünün fiyatı beş buçuk dolar. Yani çok katma değeri yüksek olanı ithal ediyoruz. Katma değer düşük ithal ed- ihraç ediyoruz. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken birim üretim maliyetimizi, katma değerimizi yükseltmek ve yeni ürünlere geçmek. Biraz önce başkanımız söyledi, kalp kapakçığından başladı, bahsetti. Çok müşahhas bir örnek oldu. Biz katma değerimizi yükseltmek zorundayız. Bunun için bakanlığımızın çok çeşitli destekleri var. Bunlardan birkaç tanesini söyleyip sözlerimi bitireceğim. Yerli malı desteği çıkardık yüzde on beş. Eğer bir ürün yüksek teknoloji ise ve kamu kaynaklarıyla alınacak ise Türkiye'de üretilmesi koşuluyla yüzde on beş pahalı bile olsa Türkiye'den alıyoruz. İkinci olay sanayi işbirliği programı dedik. Eğer bir yüksek teknoloji ürün Türkiye'de üretilmiyorsa ve yurt dışından alacaksak biz bunu işbirliği şartı getiriyoruz. Türkiye'deki firmalarla işbirliği yapmak zorunda ve bir kısmını Türkiye'de üretmek zorunda ki teknoloji transfer edelim. Son olarak sektörel mükemmeliyet merkezlerini önceliyoruz. Ben biraz önce e, Sayın Başkanımızla konuşurken Plastik sektöründe, kauçuk sektöründe hiç Ar-Ge merkezi yok. Halbuki çok geniş bir sektör. Küçük küçük firmalardan oluşuyor, büyükleri de var. O zaman toplulaştırılmış bir Ar-Ge merkezi, mükemmeliyet merkezi öneriyorum plastik sektörüne. Tüm desteklerini vereceğiz. Hemen önümüzdeki hafta başlıyoruz çalışmaya. İnşallah mükemmeliyet merkezi ile katma değeri yüksek, toplulaştırılmış Ar-Ge yapacağız. Devlet için de bir katkı. Devlet her yere destek vermeyecek. Türkiye'de bir noktaya plastik konusuna destek verecek. En iyi cihazları alacak, destek verecek. Dar olan, sınırlı olan nitelikli elemanlarımızı, hocalarımızı da orada toplayacağız ve sektörün daha ileri, daha katma değeri yüksek ürünler üreteceğini düşünüyorum. Bu düşüncelerle fuarımızın tekrar hayırlı olmasını diliyorum. yirmi beş yıl Türkiye için çok önemli bir rakam bence. Türkiye'nin geçmişine baktığımız zaman yirmi beş yıldan dolayı ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Fuarımız hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.